Bu aslında bir ameliyat gibi değil.
Nedir?
Yani kısaca bir anjiyo gibi. Toplumda herkes bir şekilde yakınları veya içimizden de mutlaka anjiyo olmuş olanlar vardır. Damardan anjiyo yapar gibi giriyoruz. Böbrek damarlarını içerisinde bir çeşit çevresinde olan sinirleri radyofrekans dediğimiz bir yöntemle ısıtarak yok ediyoruz.
Neden böbrek damarları? Hani bu kadar çok damar sistemine sahipken vücudumuz?
Evet, neden böbrek damarı? Çünkü böbrekler tansiyonda çok önemli bir organ. Ve böbrek damarlarının çevresinde de bizim sempatik sinir dediğimiz bir takım sinirler var. Ve sempatik sinir sistemi aslında şöyle kısaca açıklamak lazım.
Nedir sempatik sinir?
İnsanda iki tane karşılıklı adeta birbiriyle dengeli halde iki tane sempatik ve parasempatik dediğimiz bir sistem vardır. Sempatik sistem mesela bir kavga oldu. İnsanlar hemen kaçarlar. Burada sempatik sistem aktivi halindedir. Veya heyecanlandınız, kalbiniz çarpmaya başladı. Burada sempatik sistem etkin haldedir.
Strese ve harekete karşı bizi uyaran.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani vücudu hızlandıran, aktive eden sistem sempatik sistem.
Evet, evet, evet. Ama bu sempatik sinir sistemi dediğimiz şeyler birçok organla bağlantısı vardır ve buna bağlı olarak da bazı hormonların salgılanmasını sağlar. Bu hormonlar da bir şekilde kan basıncında etkili olabilirler. Böbrekte de işte böyle bir hormon var.
Peki o zaman bir animasyonunuz var. Ona bakalım mı beraber isterseniz?
Tabii, tabii, tabii.
Buyurun. Şimdi bu sempatik ve parasempatik dediğimiz sinir sistemi aslında bizim kendi kendimize kontrol edemediğimiz ve kendi başına çalışan, değil mi, vücudumuzda sadece tepkisel olarak çalışan bir sistem.
Evet.
Ama sonuçta beyne bağlı olan bir sistem.
Tabii.
Peki, evet. Görelim şimdi.
Yani bizim yaptığımız işlem şöyle kısaca açıklamak gerekirse, bu böbrek damarlarının, şu iki tane böbrek vardır bir insanda hepimizin bildiği gibi.
Evet.
Bu da böbreğe giden kan damarları. O sempatik diye bahsettiğimiz sinirler bu böbrek damarlarının çevresinde, şu beyazlarla gördüğümüz şeyler. Bu da bunu yakmak için kullandığımız cihazın kendisi. Küçük bir teldir aslında. Böbrek damarının ağzına getiriyoruz. Ondan sonra dairesel olarak 4-5 yerini her iki böbrek damarında yakıyoruz. Yaklaşık 45 dakikalık bir işlem. O sempatik sinir sistemi ortadan kaldırılınca buna bağlı olarak böbrekte tansiyon hormonları vardır. O tansiyon hormonları da Böylece bir şekilde bloke edilmiş oluyor ve
Şimdi iş yavaş yavaş açıklığa kavuşmaya başlıyor. Şimdi böbrek damarlarının etrafındaki sinirleri yakıyorsunuz.
evet.
Ama niye yakıyorsunuz? Yani böbreği niye sinirlerini yakıyorsunuz? Çünkü böbrek tansiyonu ayarlayan bir takım salgılar yapıyor.
Evet.
Eğer bu sinirler harekete geçerse o salgılar artıyor ve tansiyonumuz yükseliyor, değil mi?
Aynen öyle. Bir de işin ters tarafı var. Ayrıca böbrekten salgılanan hormonlar birbiriyle bağlantılıdır. Beyne doğru giden sinirler söz konusu.
Şöyle dönebilir miyim?
Bu beyne giden sinirler de birbiriyle bağlantı olarak tansiyonu arttıran sinirler. Çift taraflı olarak iki tarafı da bloke etmiş oluyoruz aslında. Sempatik sinir sistemi aslında vücudun birçok yerinde var. Mesela kalbe giden sempatik sinir sistemi daha farklı bir yerden gidiyor. Biz daha çok tansiyonla olan kısmını yok ediyoruz. Yani aslında tamamen ortadan kaldırmıyoruz. Bu vücut için gerekli bir sistem. Vücut için sıkıntı yaratan, yani bu dengeyi bozan sistemi ortadan kaldırıyoruz.